Merhaba kimya severler. Bugün organik kimyanın ilk videosuyla karşınızdayız. Organik ve anorganik bileşikleri ele alacağız. Organik bileşiklerin örneklerini vereceğiz ve organik ve anorganik bileşikleri kıyaslayacağız. Özelliklerini ortaya dökeceğiz. Sevgili arkadaşlar, videolarımız parça parça olacak. Baştan sona bir alkan, alken bulamayacaksınız. Adlandırmalar ayrı olacak, hibritleşmeler ayrı olacak. Parça parça olacak, maksimum on on beş dakika ki siz de uzun bir video içerisinde arkadaşlar anlamadığınız küçücük bir yeri aramayın diye, herkes eksik hissettiği yerden faydalansın diye. Videomuza başlayalım. Organik ve anorganik bileşikleri öncelikle tarihçeyle ele almaya başlayalım. Arkadaşlar, organik kelimesini ilk kullanan, bu kavramı ilk ortaya atan isim İsveçli Berzelius. Aynı zamanda elementlerin sembollerle gösterilmesini öneren isimdir kendisi. Berzelius'un şöyle bir organik tanımı var. Sadece canlı organizmalar tarafından üretilen bileşiklerdir demiş organik bileşikler için. Yani bunun sentezlenmesi için yaşam gücü, Latincesi vitalizm gerekir demiş arkadaşlar. Fakat Friedrich Wöhler bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Alman kimyacı anorganik maddelerden organik madde sentezlemeyi başarmış laboratuvarda. Yani Berzelius'un dediği gibi yaşam gücü çok da şart değilmiş. Dolayısıyla Berzelius'un bu görüşü arkadaşlar Wöhler'in üreyi sentezlemesiyle sona ermiştir. Üre laboratuvarda sentezlenen ilk organik bileşiktir ve bu bileşiği sentezleyen isimse Friedrich Wöhler'dir. Bu tepkimeleri ezberlemenize gerek yok sevgili arkadaşlar. Bu sadece size çalışmayı gösteriyor. Anorganik bileşiklerden şöyle bir ön hazırlık gibi düşünün. En sonda da üreyi sentezleyeceği son tepkime. Burada ne olmuş hemen kısaca bakalım. Potasyum siyanür anorganik bir madde. Ondan potasyum siyanatı elde etmiş. Daha sonra bu potasyum siyanattan amonyum siyanatı elde etmiş. Ve son adımda da anorganik olan amonyum siyanattan organik olan üreyi sentezlemiş. Laboratuvarda sentezlenen ilk organik bileşiğimiz üre. Yapısı şu şekilde arkadaşlar. Şekle bakın. C O grubunun iki tarafında amino dediğimiz N H iki grupları var. Bu tarihten sonra yüz binlerce organik bileşik laboratuvarda sentezlenebilir hale geldi sevgili arkadaşlar. Şimdi organik ve anorganik bileşikleri ele alacağız, kıyaslayacağız. Hangileri organik, hangileri değil gözler önüne sereceğiz. Arkadaşlar, organik bileşik demek karbon bileşiği demek, karbon kimyası demek. Organik bileşiklerin içerisinde karbon atomu bulunacak. Erime ve kaynama noktaları genelde düşüktür, uçucu maddelerdir arkadaşlar. Birbirlerini London kuvvetleriyle çektikleri için ana kaynağı da genelde canlılardır organik bileşiklerin. Tabi canlı şartıyla arkadaşlar. Bu ana kaynak doğada var olduğu kaynağı kastediyor. Yoksa laboratuvarda yapıldığını biliyorsunuz. Organik bileşikleri kısaca böyle tanımlayabiliriz. Organik bileşikleri yapı olarak anlamanın arkadaşlar şöyle size kolay bir yolunu söyleyeceğim. İçerisinde karbon ve hidrojen olan bileşiklere organik bileşikler diyoruz. Hidrojen yerine Halojen de olabilir sevgili arkadaşlar. Onlar da organik bileşik olarak kabul ediliyor. Nedir halojen? yedi A grubu elementleridir. Flor, klor, brom, iyot. Tekrar ediyorum tanımımı. Karbon ve hidrojen veya karbon ve halojen içeren bileşikler genelde organik bileşiklerdir. İstisnamız çok az. Onlardan da bahsedeceğiz. Hemen yapılara bir bakalım. Göz aşinalığı olsun. C H dört metan gazı, C iki H iki asetilen. Bakın karbon tetraklorür arkadaşlar. Hidrojen yok ama halojen var. Bu bileşik de organiktir. Buna dikkat edelim. Aynı şekilde karbon tetraiyodür, karbon tetrabromür gibi diğer halojenler içerdiği takdirde bunları da organik olarak kabul ediyoruz. Diğer örneklerimizde de şunu size sunmak istedik. Karbon ve hidrojenin yanında oksijen, azot, kükürt, fosfor, flor, klor, brom, iyot gibi elementler de olabilir. Hatta metal de olabilir arkadaşlar. Bakın C iki H beş O H yapıda oksijen de var. Bu etil alkol sevgili arkadaşlar. Yanındaki asetik asit, sirke asidi, metil amin, bakın bu sefer azot yapıya dahil olmuş. Formaldehit, etil klorür, glikoz veya fruktoz gibi böyle bileşikler organik yapılı. Kendini zaten belli ediyor arkadaşlar. C ve H içeriyor yapısı bolca. Şimdi gelelim notumuza. Her karbon olan bileşiğe organik bileşik demeyeceğiz. Peki bunları nasıl ayırt edeceğiz? Çok basit yolları var arkadaşlar. Hemen konuşalım. Mesela karbon monoksit ve karbondioksiti, hatta karbon disülfürü hidrojensizlikten atabilirsiniz. Karbonun yanında hidrojen de olacaktı ya. O yüzden bu bileşikler organik değil diyebilirsiniz. Su zaten arkadaşlar karbon içermediği için organik değil. Karbon bizim ana elementimiz. Diğer örnekleri de şöyle atın arkadaşlar, size kolaylık. C O üç grubunu görüyorsanız karbonat grubunu veya H C O üç fark etmez. C O üç grubunu, H C O üç grubunu görüyorsanız, bir de siyano grubunu görüyorsanız bu bileşikleri organik olarak kabul etmezsiniz. İyonik yapılıdır genelde bunlar ve organik bileşiklerin özelliklerini göstermezler. Şu grupları gördüğünüz bileşiklere organik demezsiniz sevgili arkadaşlar. Bu seçenekleri de öyle atabilirsiniz. Zaten hep karşınıza bunlar çıkacak aldatmaca için. H iki C O üç, H C N en çok bunlar çıkacak. İçinde karbon ve hidrojen olduğu için. Bazı öğrencilerimiz şöyle de ezberliyor. Hocam organik bileşiklerde karbonu başa yazıyoruz. Öyle de ezberlesem olur mu diyor. Haklılık payınız çok yüksek. Organik bileşiklerde karbon başa yazılır. Sadece arkadaşlar düşük karbonlu bazı bileşikler hariç. Mesela formik asitte başa hidrojen yazılıyor arkadaşlar. Formaldehitte başa hidrojen yazılıyor. Bunun dışında başka örneklerimiz yok. Bir karbonlu örneklerimiz bu şekilde. Bunun dışında evet organik bileşiklerde karbon başa yazılıyor. Oradan da çıkarım yapabilirsiniz. Organik olmayan bileşiklere de anorganik bileşikler diyoruz sevgili arkadaşlar. Anorganik bileşik veya inorganik bileşik. Anorganik bileşikler genelde iyonik yapılı olduğu için erime kaynama noktaları organik olan bileşiklerden genelde daha yüksektir. Buna birazdan bir daha değineceğiz arkadaşlar tablomuzda. Kimya dersinde öğrendiğiniz asitler, bazlar, tuzlar, yani organik kimyadan önce öğrendiğiniz bileşiklerin neredeyse hepsi arkadaşlar anorganik yapılı. Mesela su Hidrojen klorür, kalsiyum hidroksit, sofra tuzu, kalsiyum karbonat, az önce söyledik karbon monoksit, karbondioksit, potasyum permanganat, metal oksitler, alüminyum oksit ve karbonik asit, bunlar anorganik yapılı. Organik bileşikleri organik kimya alt disiplini, anorganik bileşikleri de anorganik kimya alt disiplini inceliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi özelliklerini bir tablo halinde sırayla kıyaslayarak öğrenelim, daha akılda kalıcı olacaktır. Organik bileşikler ve anorganik bileşiklerin genel özellikleri. Arkadaşlar organik bileşiklerin ana kaynağı canlılar ve canlı kalıntılarından gelen petrol, kömür, doğalgaz gibi fosil yakıtlar. Yani doğada bulmak istediğiniz yerler buralar olacak arkadaşlar, organik bileşikleri. Anorganik bileşikler de daha çok arkadaşlar suda bulunuyor. İşte denizde, okyanusta vesaire, sularda veya arkadaşlar doğadaki minerallerde, yani yer altındaki madenlerde arkadaşlar. Metallerin kaynağı minerallerdir. Dolayısıyla metal bileşikleri halinde mineralde, mesela toprağın içinde demir oksit, alüminyum oksit, silikatlar vesaire bir sürü arkadaşlar anorganik bileşik yer almaktadır. Organik bileşikler daha çok kovalent yapılı bileşiklerdir sevgili arkadaşlar. Çünkü temel elementleri zaten karbon, hidrojen gibi ametaller. O yüzden kovalent bağlar oluştururlar. Anorganik bileşiklerin de büyük bir çoğunluğu iyonik yapılıdır. Sevgili arkadaşlar bu tablodaki bilgilerin hepsi genellemedir. Ona dikkat edelim. Mesela su tabii ki de iyonik değil. Karbondioksit, amonyak bunlar anorganik ama kovalent yapılı. Bu tablo genelleme. on tane arkadaşlar kovalent varsa yüz tane iyonik var. Anorganik bileşikleri o şekilde değerlendirebilirsiniz. Periyot tablodaki elementlerin yaklaşık yüz tanesi metal. Dolayısıyla iyonik bileşiklerin sayısı alt tarafı on tane olan ametallerin yapacağından çok daha fazla. O yüzden bunlar çoğunluğa karşı genellemedir. Ben size yine hepsinden de istisna sunacağım. Ama genel bir bakış açısından bu bilgileri doğru kabul edebilirsiniz. Tamamı demiyorsa, hepsi demiyorsa bir soru size hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Şimdi organik bileşikler kovalent bağlı bileşikler olduğu için ve genellikle apolar yapılı olduğu için arkadaşlar birbirlerini zayıf London etkileşimleri çekerler. O yüzden kaynama noktaları, erime noktaları genelde düşüktür. Çoğu uçucu maddedir. Mesela arkadaşlar etil alkol çok kolayca buharlaşabilen bir madde biliyorsunuz ki. yetmiş sekiz derecede kaynıyor. Anorganik bileşiklerin erime ve kaynama noktaları da iyonik yapılı olduğu için genelde daha yüksektir. Mesela gençler kocaman şekeri düşünün. Çay şekerini C on iki H yirmi iki O on bir. yüz seksen altı derecede eriyor arkadaşlar. Küçücük sofra tuzu kütlesi onun beş katı daha az, sekiz yüz bir derecede eriyor. Bu tamamen yaptığı bağlarla alakalı. Anorganik yapılar daha çok iyonik yapılı olduğu için erime kaynama noktası genelde yüksek olacaktır. Suyun yüz derecede kaynaması da yüksek arkadaşlar. Su küçücük bir molekül. Kütlesi on sekiz, mucize gibi bir şey. Suyun yüz derecede kaynaması. Yani kısacası anorganiklerin bu da çok belirgin özelliklerinden biridir. Organik bileşiklerin tepkimeleri çok yavaş gerçekleşir sevgili arkadaşlar. Bunun iki üç tane sebebi var. Bir, içerisi çok kalabalık olması, çok fazla atom içermesi, bu bağların kırılması, oluşması zaman alacak.
Bir de arkadaşlar karbon-karbon bağlarının enerjisi oldukça yüksek enerjili. Bunun kopması, kırılması da bayağı zaman alacak ve enerji isteyecek. O yüzden organik tepkimeleri çok yavaştır. Hatta çoğu katalizörler sayesinde olur. Siz vücudumuzdaki, vücudumuzdaki tepkimeleri de biyolojiden biliyorsunuz. Enzimler sayesinde oluyor çoğu hızlı bir şekilde. Tepkimeler genelde anorganikte hızlı. Çünkü daha az atom var, daha az kopacak bağ var. Bir de arkadaşlar anorganikler genelde suda çözünebilen maddeler olduğu için suyun içerisinde iyonlaşarak çok hızlı bir şekilde tepkimeye girebiliyorlar. Organik bileşikler genelde kendine özgü kokuları var sevgili arkadaşlar. Mesela bitkilerdeki, çiçeklerdeki tüm kokular arkadaşlar organik bileşiklerden kaynaklıdır. Esterler bu kokuyu verir. Onun dışında kolonyanın kokusunu biliyorsunuz. Etil alkolün kokusunu, asetonun kokusunu, benzin, mazot bunların kokusunu biliyorsunuz. Genelde kokulu maddelerdir. Ama tabii hepsi kokar mı? Tabii ki de hayır. Mesela metan gazı kokusuz bir gazdır sevgili arkadaşlar. Anorganiklerin de genelde kendine özgü kokuları yoktur. Tuz gibi, su gibi düşünün sevgili arkadaşlar. Ama tabii istisnalarımız da var. Mesela hidrojen sülfür çürük yumurta kokusuna sahiptir. Amonyak çok keskin bir kokuya sahiptir. Bu haltercilerin hani kokladıkları vardır ya uyarılması açısından. Bu tarz maddeler de kokar. Anorganiklerin içinde de kokulular var. Genelleme olduğunu unutmayın. Çoğu organik bileşik yanıcıdır. Yandığı zaman karbondioksit ve su çıkartırlar. Zaten biz hayatımızda yakıt olarak organik bileşikleri kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. Kömür, daha sonra benzin, mazot, doğalgaz bunlar hep organik bileşikler. Çoğu o yüzden yanıcı olduğunu buradan da çıkartabilirsiniz. Anorganikler de su gibi, tuz gibi düşünün. Genelde yanıcı değildir. İçlerinde çok az da olsa yanan tabii ki de vardır. Organik bileşikler daha çok apolar, bu nedenle polar olan suda iyi çözünmezler. Benzini, mazotu düşünün arkadaşlar, zeytinyağını düşünün. Genelde böyle suyla karışmayan maddelerdir. Ama mesela etil alkol de iyi çözünür. Yine bunun genelleme olduğunu unutmayalım. Hangi bileşikler suda iyi çözünüyor, hangi bileşikler çözünmüyor? Zaten organik kimyanın ileri konularında bunları göreceğiz. Anorganik bileşikler genelde iyonik yapılı olduğu için suda iyi çözünürler. Son olarak doğadaki sayılarını kıyaslamak gerekirse organik bileşiklerin sayıları anorganiklerden çok çok fazladır. Bilinen bileşiklerin arkadaşlar yaklaşık yüzde doksan dokuzu organik bileşiktir. Çünkü bir sınırı yok. Mesela belli başlı elementler vardır. Anorganik bileşikler onların kombinasyonlarıyla oluşur. Ama organik bileşikler öyle değil. Karbonları arkadaşlar yan yana istediğin kadar bağlayabilirsin. Ucuna bir karbon koyarsan başka bir şey olur arkadaşlar şöyle. Şuraya O H koyarsan başka bir bileşik olur. İkili bağ koyarsan başka. Yani demek istediğim o ki kombinasyona çok açık, çok fazla sayıda organik bileşik üretilebilir. O yüzden organik bileşiklerin çok büyük çoğunluğu arkadaşlar, bilinen bileşiklerin çok büyük çoğunluğu organiktir. Şimdi soru çözümü yapacağız sevgili arkadaşlar. Tabii ki de sorularımız temel düzey olacak. Burada amacımız güzelce pekiştirmemizi sağlamak olacak. İsterseniz soru çözümlerde siz e, videoyu durdurup cevaplarınızı verin. Daha sonra benim çözümümle kıyaslamış olursunuz. Ben hemen birinci sorudan başlıyorum. Laboratuvarda sentezlenen ilk organik bileşik hangisidir demiş. İlk organik bileşik Wöhler'in sentezlediği üredir sevgili arkadaşlar. Hemen formülünü de hatırlatayım size. C O grubunun iki tarafında N H iki grubu var. Bu gruba amino grubu diyoruz.
İkinci sorumuza bakalım. Organik kelimesini ilk ortaya atan bilim insanı. Arkadaşlar ilk kez organik kavramını kullanan İsveçli Berzelius'tu. Hatta canlılardan elde edilebildiğini, yaşam gücünün gerektiğini söylemişti. Üçüncü sorumuz, organik bileşiklerin önceden yaşam gücüyle olacağına inanılıyordu. Hangisi ilk olarak organik bileşiği laboratuvarda sentezledi? Üreyi sentezleyen Wöhler'i arıyoruz arkadaşlar. Friedrich Wöhler olacak cevabımız. Zaten diğer seçenekler eski efsanevi Alman futbolcuları arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. Hangisi laboratuvarda ilk sentezlenen bileşiğin formülüdür? Üreyi soruyor bize. C O grubunun iki tarafında N H iki olacak. Bakın B seçeneğine bakın millet. C H iki, C O grubunun yanında iki tane N H iki grubu yer alıyor. Sorularımıza devam edelim. Yukarıdaki bileşiklerden kaç tanesi organiktir? Bu önemli bir soru. Her kitapta gördüğünüz sorulardan biri. Şimdi sırayla olmayanları ve olanları belirleyelim. Karbondioksit, içinde hidrojen yok, organik değil. C C L dört, karbon tetraklorür. Arkadaşlar hidrojen ya da halojen olması yetiyordu. Klorun olması da bu bileşiği organik yapıyor. C O üç grubunu görüyorsak almıyorduk. H iki C O üç o yüzden organik değil. Suda zaten karbon yok, organik değil. C N grubunu görünce de almıyorduk arkadaşlar. Bu da anorganik yapılıydı. Bunu da attık. C H üç C L, metil klorür. Karbonun yanında hidrojen var. Onun dışında başka elementler de olabilir demiştik. Organik bir bileşik. Metan gazı organik bir bileşik. Etil alkol, karbon, hidrojen ve yanında başka elementler de olabilirdi. Oksijen var. Bu da alkol sınıfına giren organik bir bileşik. C O üç grubunu görünce atıyorduk sevgili arkadaşlar. O yüzden yemek sodasını N H C O üç'e atıyoruz. Kalsiyum karbonat da aynı şekilde C O üç gördüğümüz zaman organik değil diyorduk. C N için de aynı şeyi söylemiştik. H C O O H, içinde C O H gördüğünüz bileşikler asitlerdir arkadaşlar. Meyvelerdeki, sebzelerdeki, sirkedeki. Bu seçenekteki de karınca asidi, formik asit, organik yapılı bir bileşik. Hani demiştik ya illa karbonla başlamasına gerek yok. Bazı bileşikler hidrojenle de başlayabiliyor. İşte bu onlardan biri. Ve son olarak C altı H on iki O altı, biyolojiden de çokça bildiğiniz glikozun formülü. Tabii fruktozun formülü de böyle. Şu an hangisi olduğu belli değil. Şu an altı tane arkadaşlar organik bileşik çıktı. Altıncı sorumuza bakalım. Hangileri organik bileşikler için doğrudur? Sayıları anorganik bileşiklerden çok çok fazla demiştik. Bir doğru. Yapısında karbon elementi olmazsa olmaz. Erime kaynama noktaları genelde yüksek değil düşük olacak. Çünkü daha çok birbirlerini London'la çekiyorlar. Erime noktaları, kaynama noktaları yüksek olan daha çok anorganik yapılı maddeler. Hatta kocaman şekerin yüz seksen altıda eridiğini söylemiştik. Küçücük tuzun da sekiz yüz birde eridiğini, farkı bu şekilde ortaya sunmuştuk. Yedinci sorumuz, aşağıdaki maddelerden hangisinin yapısında organik bir bileşik yoktur? Arkadaşlar pamuk içerisinde selüloz var başlıca. Pamuk deyince aklımıza selüloz geliyor. Selüloz da biyolojiden biliyorsunuz karbonhidratlar polisakkarit sınıfına giriyor. Yani organik yapılı bir madde. Doğalgaz, metan gazı arkadaşlar, doğalgaz.
Doğalgaz metan gazı sevgili arkadaşlar. C H dört gazı organik yapılı bir gaz. Kömür organik bileşiklerin ana kaynaklarından biri. İçerisinde onlarca farklı organik bileşik mevcut. Sütün içerisinde laktik asit, laktoz, proteinler, bir sürü organik yapılı madde mevcut arkadaşlar. Zaten hayvansal olduğunu, yani canlıdan geldiğini, bundan dolayı içinde organik olması gerektiğini de kestirebilirsiniz. Kireç ise kalsiyum oksitle gösterdiğimiz bileşik arkadaşlar. Halk arasında kireç dediğimiz şey sönmemiş kireçtir. Sönmemiş kireçte bir kere karbon yok ki. O yüzden D seçeneği olacak. Hemen size arkadaşlar hayatımızdan örnekler de vereyim. Giydiğimiz kıyafetler, onun dışında plastikler, petrokimya ürünleri, bunun dışında arkadaşlar boyalar, patlayıcılar, organik bileşikler çok çok fazla. Kozmetik ürünlerin içerisindeki maddeler, çok fazla organik madde hayatımızda yer alıyor. Polimerler arkadaşlar, plastiklerin hepsi organik yapılı. Bu şekilde çok fazla örnek verebiliriz. sekizinci sorumuza da bakalım. Organik bileşiklerle ilgili hangisi yanlıştır? Yapısında karbon ve hidrojenin beraberinde oksijen, azot, klor gibi elementler de bulabilir. Evet, olabilir. Çoğu yanıcıdır. Yakıt olarak kullanıyoruz demiştik. Genellikle kovalent yapılıdır. E, ametallerden oluşuyor arkadaşlar. Karbon, hidrojen, oksijen, azot bunlar hep ametal. O yüzden kovalent yapılı. Kendine has kokuları var. İşte kolonya demiştik sevgili arkadaşlar. Oje çıkarıcı olan asetondan bahsetmiştik. Meyvelerdeki, bitkilerdeki kokular da ester dediğimiz organik bileşiklerden kaynaklı demiştik. Tepkimeleri genelde hızlı değil, yavaş olacak. Çünkü çok fazla atom var ve C C bağları da oldukça güçlü enerjili, yüksek enerjili. O yüzden bunların kopması, yer değiştirmesi bayağı zaman alıyor. O yüzden tepkimeleri hızlı değil, yavaş olması için de, hızlı olması için de katalizör kullanılıyor çoğunda. Son sorumuza da bakalım. Burada arkadaşlar doğru yanlış yapacağız. Organik bileşiklerin sentezlenmesi için yaşam gücü gerekir. Berzelius'e göre evet, ama günümüzde bunu bize sorarsanız yaşam gücünün gerekmediğini Wöhler zaten göstermişti. Bu yanlış oldu. Berzelius'e göre deseydi o zaman tabii doğru kabul ederdik. Ama günümüzde yaşam gücünün şart olmadığını, anorganikten organik yapıldığını biliyoruz. B'ye bakalım. Organik bileşiklerin ana kaynağı canlılar ve canlı kalıntılarıdır demiş. Evet arkadaşlar, fosil yakıtlar organik bileşiklerin ana kaynaklarıdır. Ve aynı şekilde bitkiler, hayvanlar, insan, biz arkadaşlar organik bileşik karışımıyız. C seçeneğine bakalım. Fosil yakıtlar organik bileşiklerden oluşan karışımdır. Fosil yakıtların içerisinde benzin, mazot, gaz yağı, doğal gaz, L P G bir sürü madde var arkadaşlar. Bunların hepsi organik bileşiklerden oluşan bir karışım. Bu arada içinde anorganik yok mu? Tabii ki de var. İçinde bazı tuzlar da var arkadaşlar. Ama başlıca organik bileşiklerin karışımı kendisi. D'ye bakalım. Anorganik bileşiklerin sayısı organiklerden fazladır. Hayır. Yaklaşık yüzde doksan dokuzu organik demiştik. O yüzden yanlış. E'ye bakıyoruz. Karbon içeren tüm bileşikler organik mi? Hayır. Buna çok istisna vermiştik arkadaşlar. Hemen hatırlayalım. Karbon monoksit, karbondioksit, kalsiyum karbonat. Yani içinde karbon olmasına rağmen organik olmayan bir sürü bileşik var. O yüzden bu ifade yanlış oldu. F'ye bakalım. Aradaki ayrımı daha net anlayalım. Tüm organik bileşikler karbon içerir. İşte bu doğru. Bu olmazsa olmaz arkadaşlar. Organik kimya demek karbon kimyası demek.
G seçeneğine bakalım, orada ince bir nokta var. Tüm organik bileşikler karbon ve hidrojen içerir. Çok büyük çoğunluğu ama hidrojen yerine halojen de olabiliyordu. Karbon tetraklorür, karbon tetraiyodür gibi. Dolayısıyla hidrojen şart değil sevgili arkadaşlar. G bu yüzden yanlış oldu. H'ye bakalım. Organik bileşiklerin yapısında oksijen, azot, kükürt gibi başka elementler de bulunabilir mi? Evet, bulunabilir. Karbon ve hidrojen olduktan sonra arkadaşlar diğer elementlerin bulunmasında bir sakınca yok. Zaten organik bileşikleri sınıflandırırken alkoller, eterler diye içerisinde oksijen gibi başka elementleri de görüyoruz. J'ye bakalım. Karbondioksit, hidrojen siyanür, karbonik asit bileşikleri organik yapılıdır demiş. Biz bunları anorganik örneklerine vermiştik sevgili arkadaşlar. Hatta ne demiştik? C O üç, C N gibi yapıları gördüğünüz zaman bunlar anorganik olacak demiştik. O yüzden yanlış oldu. K'ye bakalım. Organik bileşiklerin çoğunun kendine has kokusu mu var? Evet, etil alkol, benzin, mazot demiştik. Bitkilerdeki kokular demiştik. Bunlar hep organik bileşiklerin kokuları. Koku demek organik bileşik demek neredeyse arkadaşlar. Bu da doğru olacak. Tabi anorganiklerde de kokulu olanlar vardı. Size örneklerini de vermiştim hatta. L'ye bakalım. Organik bileşiklerin erime kaynama noktaları anorganikten yüksek mi? Hayır, düşük. Bunlar genelde uçucu maddelerdi. Birbirlerini London gibi zayıf bağlarla çektiği için. Tüm asitler bazlar anorganik yapılıdır demiş. Arkadaşlar daha önce kimya derslerinde öğrendiğiniz nitrik asit, hidroklorik asit, sülfürik asit bunlar anorganik yapılı. Fakat hayatımızdaki asitler bunlardan ibaret değil ki. Bitkilerde, işte limonda, portakalda, domateste bunlardaki asitler de organik yapılı. Meyvelerin, sebzelerin asitleri organik yapılı. Tüm asitler bazıları anorganik demek doğru olmaz. N'de de zaten size hemen bunun örneklerini vermişim arkadaşlar. Formik asit, karınca asidi, asetik asit, bu yandaki de sirke asiti arkadaşlar. Bunlar organik yapılı. C O O H gördüğümüz asitler organik yapılıdır. Ve doğadaki asitleri düşündüğümüz zaman tabii ki de organiklerin sayısı anorganiklerden çok çok üstündür. N'ye ne demiştik? Asitler organik demişti. Evet, doğru demiştik. O'ya bakalım. Organik bileşiklerin çoğu yanıcı değildir demiş. Arkadaşlar biz bunları yakıt olarak kullanıyoruz. Halt etmiş O'daki ifade yanlış olacak. Yakıt olarak kömür, petrol, mazot, doğalgaz bunlar arkadaşlar yanıcı. Alkol aynı şekilde. Yanmayan organik bileşiğin sayısı daha az hatta. Çoğu yanıcı, çok büyük çoğunluğu yanıcı. Yandığı zaman da karbondioksit su çıkartıyordu. İleride tekrar göreceğiz. P'ye bakalım. Organik bileşiklerin çoğu iyonik yapılı mıdır? Daha çok ametal ağırlıklı olduğu için kovalent yapılıdır. Bu da yanlış olacak. R'ye bakalım arkadaşlar ve videomuzu sonlandıralım. Organik bileşiklerin tepkimeleri yavaştır. Evet, doğru söylemiş. Çünkü bu bağlar güçlüydü ve atomlar çok fazlaydı. Kopmaları vesaire uzun sürecekti. Genelde organik tepkimeler oldukça yavaştır. Arkadaşlar bu videomuzu böylelikle sona erdiriyoruz. Diğer videomuzda formül bulma problemleri olacak arkadaşlar. Basit formül ve gerçek formülden bahsedeceğiz. Aradaki farklarını oturtacağız. Daha sonraki videomuzda Lewis formülleri, hibritleşme, Vesper, molekül geometrisi olacak. Sonra organik kimyaya giriş yapmış olacağız.
Temelimizi attıktan sonra alkanlardan başlayacağız ve tüm organik kimyayı arkadaşlar inşallah bu hafta bitireceğiz. Görüşmek üzere diğer videolarda, kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Umarım faydalı olmuştur. Anlamadığınız noktalar olursa arkadaşlar videolara bekliyorum veya bir talebiniz olduğu takdirde videolarda yorumlar kısmına yazmanızı bekliyorum. Hoşça kalın sevgili gençler. Bu yolda başarılar dilerim.